Değerli yol arkadaşlarım ve İçerenköylüler, hepiniz hoş geldiniz. İçerenköy Mahalle Temsilciliği Yürütme Kurulu'nda bulunan ve etkinliği hazırlamış olan genç yoldaşlarımızı sahneye davet ediyorum. Yapılan terör saldırısında hayatını kaybeden tüm yurttaşlara Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Mikrofonu aslan arkadaşıma vermeden önce bu genç arkadaşlarımı emeklerinden dolayı kutluyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum, saygılar sunuyorum.
Silivizyonumuza başlamadan önce Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkan Yardımcısı Cafer Tarık Çekinci de sahneye davet ediyorum.
Sayın <laughs> Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, Kadın Kolları'nın Yönetim Kurulu arkadaşlarım ve İçerenköy Yürütme Kurulu üyesi arkadaşlarım, Gençlik Komisyonu'nda emeği geçen değerli gençler. Öncelikle hazırlamış olduğumuz bu anma programını emeği geçen bütün arkadaşlarıma ve siz değerli katılımcı arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için hepinize saygılar sunuyorum. Ee, sözümüzü fazla uzatmadan etkinliğimize geçeceğiz. Tekrar hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Ataşehir İlçesi İçerenköy Mahalle Temsilciliğinin hazırlamış olduğu iki Temmuz Sivas Şehitleri Anması'na hepiniz hoş geldiniz. Bizim bu etkinliğimize yanımızda olan ve de desteklerini hiç esirgemeden sunan Cumhuriyet Halk Partisi Ataşehir İlçe Başkanlığı'na teşekkür ederiz.
Biz İçerenköy Mahalle Temsilciliği olarak birlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik ile düşüncesinde hareket edip Cumhuriyet Halk Partisi ideolojisine, amaçlarına, misyon ve vizyonu ile halkımıza hizmet etmekten onur ve mutluluk duyacağımızı bildiririz. Bize bu konuda yardım elini uzatacak, desteklerini esirgemeyecek bütün dostlarımızla birlikte yürüyüp aile sıcaklığında barış rüzgarı estirecek bir mahalle temsilciliği olmaya amaçladığımızı bilmenizi isteriz. Bizim mücadelemiz mütedeyyin inanç sahiplerine değil, asıl mücadelemiz dün Maraş'ta, Çorum'da, Malatya'da, Sivas'ta ve Gezi Parkı'nda bizi yakıp yıkan, günümüzü solduran faşist kafatası zihniyetine karşı olmalıdır. Yanıyoruz ey halk, yanıyoruz. Düşüncelerimiz, inançlarımız, türkülerimiz ve şiirlerimiz için yanıyoruz. yirmi üç yıl önce bugün, yer Sivas Madımak Oteli. İnsanlığın, aydınlığın, düşüncenin, türkülerin ve şiirlerin kül olduğu yerdir Sivas. Kalemimizi, sazımızı aldılar elimizden yine o faşizan düşünceler. Kendinden başka olmayan her düşünceye karşı olan o düşünceler. Sizlere ne kadar sözlü hitap etmek istesek de buna ne kalemimiz ne de düşüncelerimiz yeter. Şimdi sizlere gerçek gazetecilik anlayışı doğrultusunda ilerleyen, kendinden ve düşüncelerinden emin olup faşizme boyun eğmeyen gazeteci Can Dündar'ın hazırlamış olduğu iki Temmuz doksan üç Sivas Madımak Oteli belgeseliyle sizleri baş başa bırakıyorum. Siz değerli konuklarımıza öncelikle bizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için, bizlerle beraber bu acıyı paylaştığınız için teşekkürlerimizi sunarız. Bu programı hazırlayıp sizlere sunan İçerenköy Kurulma, Kurulu Gençlik Komisyonu'na teşekkür ederiz. Sizlere Seyit Nesimi'nin kısa bir dörtlüyle veda, veda etmek isteriz.
Sorma be birader mezhebimizi. Biz mezhep bilmeyiz, yolumuz vardır. Çağırma meclisi riyaya bizi, biz şerbet içmeyiz, dolumuz vardır. Bizim söyleyecek çok sözümüz vardır. Sizlerin desteğiyle İçerenköy Mahalle Yürütme Kurulu üyelerini sahneye davet ediyorum.